Banka güven. <laughs> Bu bankayı en kısa süre içerisinde soyup dünyanın en zengin kötü adamı ben olacağım. Ama bunun sistemi çok kuvvetli. Ama bu bankanın güvenlik sistemlerini ilk önce çökertmem gerekiyor. O yüzden biraz hackercılık oynamak adına bana güçlü bir bilgisayar lazım. Hı hı, stok kontroller yapıldı. İyi günler. Aa, iyi günler. Kusura bakmayın, geldiğinizi duymadım. Umarım hiçbir şey duymazsın. Efendim? Aa, yok bir şey. Ee, bakmaya geldim ben. Bakacağım. Bakayım. Aa, buzdolabı. Hı. Bakayım. Aa, çamaşır makineleri güzelmiş. Ha. Aa, evet. İşte bilgisayarlar burada. Evet, şimdi istediğim modele bakalım. Acaba hangisi? Oo. Acaba bunun işlemcisi ne kadar hızlı? O baktığınız modelde çift çekirdekli işlemci var. Ha? Ee, evet, bilgisayar modellerimiz gayet yüksektir. Ee, e, biraz uzaklaşır mısınız? Korkuttunuz beni. E, kusura bakmayın. Ah, şunun dikkatini bir şekilde dağıtmam lazım. Ee, şey... E, e, ha, e, bu, bu sehpanın e, başka renginden var mı acaba? Pembe sehpa mı? Evet, hiç benim rengim değil. Hiç hoşlanmıyorum pembeden. Benim rengim mor. Ee, ben bir depoya bakayım. Aa tabii tabii, evet evet, depoya bak. Uzun uzun bak. Hatta diğer renklerine de bak. Hep bütün renkleri getir bana. Ben zor beğenirim. <laughs> İşte şimdi. Güzel güzel, bu olur. Tamamdır. Hadi gir çantayı. Beyefendi. Hadi hadi. Aa. Depoda sadece bu yeşil sehpamız var farklı renk olarak. Kaç kaç kaç. Beyefendi. Ha, ha yeşil mi? Bakayım. E, hiç yeşil sevmem. E peki ya saçınız? Saçım mı? E, saçımı da sevmem. Yeni sehpalarımız gelecek. Şimdi geliyor hatta. Gelmek üzeredir. İsterseniz iki dakika oturun. Ben size bir su ikram edeyim. Ee, yeni sehpalarımıza da bakın. Ha, evet. Şöyle oturun siz. Ah. Hemen geliyor sehpanız. Ha. Hiç kalkmayın. Hatta kimsenin kalkmasına gitmesine gerek yok. Şimdi ben e, buradan bir tuşa basınca hemen çay geliyor bize. Evet, böyle bir otomatik sistemimiz var. Aa, çaya falan gerek yok. Ben gidebilirim. Aa, bekleyin beyefendi, size en güzel sehpaları göstereceğim. E, sehpa istemiyorum canım. Olmaz. Bekleyeceksiniz. Eyvah.
O bir yerden çağrı geliyor. O şehir merkezindeki mağazadan bir yardım sinyali alıyorum. kırk sekiz seksen bir, beni duyabiliyor musun? Tamam. O kırk sekiz seksen bir dinlemede tamam. Şehir merkezindeki mağazadan yardım sinyali aldık. Bir kontrol eder misin? Anlaşıldı. Hemen gidiyorum. Aa, bu yeni sehpaların ve çayın geleceği yok. Ben gideyim lütfen. Aa. Bu mağazadan, aa, pardon, yardım çağrısı aldık. Konu nedir? Ee, konu nedir? Aa, memur bey, müşterimizin çantasını kontrol eder misiniz lütfen? Mağazamızdan az önce bir bilgisayar kayboldu. Beni oyalamak için depoya gönderdi ve sonra geldiğimde bilgisayar yoktu. Burada mı? Evet, orada mavi bir laptop vardı. Çantanızı gösterir misiniz lütfen? Çantamı göstereyim. Ne münasebet canım ha, sizi derhal şikayet edeceğim. Hop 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 hop, dur bakalım. Çantanı göster. Yoksa ben zorla bakarım. Hı hı. Bu laptop mu? Evet evet o. Evet, kesinlikle bu. Teşekkür ederim. Ne alakası var canım, o laptop benim. Ee, yalnız bu laptop gerçek değil. Bu bir replika. Ne? Replika mı? Yani sahte mi? Evet. Mağazamızda sattığımız bütün elektronik eşyaların vitrinde sadece replikası var. Hiçbirisi gerçek değil. Böylelikle bozulma olmuyor ya da böyle çalınmalara karşı koruyoruz. Memur bey zaten sahteymiş. Ben gidebilir miyim? Sonuç olarak mağazada gerçek ya da değil bir eşyanın çalınması, yani hırsızlık söz konusu. Benimle merkeze geliyorsunuz. İfadenizi alacağız. Bir hırsızlık suçu var ortada. Yürü dedim, yürü. Aa, bırak, bırak dedim. Neyse ki dikkatim sayesinde bu durumu da atlattım. Bundan sonra daha da dikkatli olmalıyım.